Sevgili dostlar merhaba. Değerli vaktinizi almadan direkt konuya giriyorum. Konumuz özgüven. Soytarıyı kral yapan, kralı ise soytarı yapan o sihirli kelime. Kısaca özgüven kendimize ve becerilerimize inanma durumudur. Günümüzde birçok erkek özgüven problemleri yaşıyor. Nedeni ise basit. Çok düşünüyorlar. Acaba o kız bana bakar mı? O sorumluluğu kaldırabilir miyim? Ya da acaba yakışıklı mıyım diye gider bu liste. Bu videoyu izliyorsan sen de bu sorundan müzdaripsin dostum. Ya da en azından öyle olduğunu düşünüyorum. O zaman seni bu sorundan kurtaracak tavsiyelere hemen geçelim. Benim ilk tavsiyem kendini dinle. Evet, çok düşünmek kötüdür ve özgüvensizlik yapar. Bunda hemfikiriz. Fakat kendini dinlemek çok daha farklı bir olay. İçsel egonuzdan korkmayın dostlar. Onu benimseyin. Fakat onun esiri olmayın. İçsel ego ne derseniz bir kıza açılma durumunda ya da bir işte sorumluluk alma durumunda siz kendinizi düşüncelerle paramparça ederken, başarabilecek miyim düşüncesindeyken bir sesin o kız bana bakmayacak da kime bakacak ya da o işi Mehmet de yaptı ben de yaparım diyen ses içsel egonuzdur. Bu sese kulak verin dostlar. İnanın size çok yardımcı olacak. Fazla düşünmeyin ama bu içsel egonuzdan da uzak kalmayın. Unutmayın, yapmamak başarısız olmaktan daha kötüdür. Pişmanlık bu hayattaki en kötü duygulardan biri. 2. Size iyi gelmeyen insanlardan uzak durun. Kısaca sizi boklayan ibnelere yol gösterin dostlar. Onlar sizin arkadaşlarınız olsaydı sizi her halükarda isteklerinizi ve hayalleriniz uğrunda desteklemeye, yardım etmeye devam ederlerdi. Size destek olurlardı. Köstek değil. Eğer o bir köstekse, eğer o bir engelse onu ortadan kaldırın. İyi insanlar ve iyi dostlar edinin. 3. Sakin kal. Sakin kalmayı öğrenmek lazım dostlar. Heyecan ve stres sizin kortizolünüzü etkiler. Kortizol artışına bağlı testosteron düşer. Bu heyecan ve stresi dozunda kontrol altında tutmayı öğrenmelisiniz. Fazlası hem fiziki hem manevi anlamda sizi yorar. Yaşam kalitenizi yok eder. Bunun olmaması için meditasyon yapabilir, sizi korkutan ve heyecanlandıran şeylerin üzerine gidebilirsiniz. Toplulukta konuşmaktan korkuyorsanız sosyal sorumluluk projelerinde yer alarak hem kendinize bir network oluşturabilir hem de orada yapacağınız konuşmalar ile topluluk önünde konuşma problemini aşabilirsiniz. Kızla konuşmaktan korkuyorsanız ise yapmanız gereken çok basit. Bir kızla gidip konuşmak. Merak etmeyin, kızın herhangi bir zihinsel ya da problemi yoksa sizi sapık ilan edip polise şikayet etmeyecek. Normal cevap verecek. İstemiyorsa da sizi reddedecek. Reddedim diye özgüveniniz düşmeden sadece kızlarla konuşabiliyorum hevesiyle devam etmelisiniz. Reddedim diye özgüveniniz düşmesin. 4. En bilindik ve en basit olanı. Bakımlı olmak. Beyaz dişler, güzel bir saç, iyi ve kaliteli giyinmek, fit bir vücuda sahip olmak ve en önemlisi boş bir kafaya sahip olmayan bir kimse İmkansızdır ki özgüven olsun. Sporunuzu eksik etmeyin. Sağlıklı ve kaliteli beslenin. Öğrenmekten kaçınmayın. Bu sizi aynaya çatlatacak kadar karizmatik yapar. Yukarıda belirttiğim konularını daha sonra farklı videolarda tekrar size anlatacağım. Ama o zamana kadar şunu unutmayın. İyi ve kaliteli giyinmek marka ve pahalı giyinmek değildir. Ya da fit bir vücuda sahip olmak, Mr. Olympialar gibi bir vücuda sahip olmak değildir. Kendi standartlarımızın en üstünde, kendi ekonomimizin en üstünde. Bu şekilde takılmak bizim için en iyisi olacaktır. Sonuç olarak sizi değerli kılacak iyi bir kafaya yatırım yaparsanız yırtık pırtık kötü kötü renkler, cırtlak renkler giymezsiniz ve bir estetik vücut sağlarsanız yine harika bir şekilde özgüvenli olup kızların ilgisini çekeceksiniz. Kendinize yatırım yapmaktan vazgeçmeyin dostlar. Kendinize yapacağınız yatırımdan asla kısmayın. Zamanla ne kadar özgüvenli biri olduğunuzu fark edince şaşıracaksınız. Tabii bunca zamandır söylediğim gibi kafanızı boş tutmayın. Kafası boş erkek kullanılan erkektir. 5. Hedef belirle ve yap. Büyük küçük hedefler belirle. Küçükler yakın zamanda yapılabilir olmalı, büyükler ise zaman gerektiren her bir hedefi yerine getirdiğinizde hissettiğiniz duygunun bağımlısı olacaksınız. Kan kokusu almış pirana gibi hissedeceksiniz. Başardıkça hayattan zevk alacak, özgüvenli, dahasını da isteyen birine dönüşeceksiniz. Küçük hedeflerin basitliği önemlidir. Çünkü onları yapana kadar hevesiniz kaçabilir ve büyük hedefler gözünüzde olduğundan daha da büyüyebilir ve böylece hiç başlamadan vazgeçebilirsiniz. O yüzden küçük hedeflerinizi yapılabilir, kolay, basit şeyler tutmak çok önemli. Bir haftada yapılabilecek, 2 günde yapılabilecek. Atıyorum bu hafta bu kitabı bitireceğim. Biraz daha kalını 2 haftada bitireceğim. Biraz daha kalını 3 haftada bitireceğim. Sene sonunda bana bir şey katacak ve gerçek hayatta işime yarayacak toplam 10 kitap okuyacağım demeniz büyük bir hedef sayılabilir. Böylece birike birike ana hedefinize ulaşmış olursunuz. Hedefiniz neyse onun için kendinizi adayın. Futbolcu mu olmak istiyorsunuz? Her gün antrenman yapın. Oyuncu mu olmak istiyorsunuz? Oscar ödüllü filmler izleyin. Oscar ödülü kazanmış oyuncuları dinleyin. Fakat para asla ama asla amacınız olmamalı. Aracınız olmalı. Parayı amacınız tutarsanız kısır bir döngüde yok olur gidersiniz. Paranın kölesi olursunuz. Unutmayın dostlar, özgüven çok önemlidir. Bir kediyi aslana çevirebileceği gibi bir aslanı kedicik de yapabilir. Bu yüzden tipinde hayır olmayan adamları taş gibi kadınlarla görüyoruz. Bu yüzden işini iyi bilmeyen adamlar size emir verebiliyor, sizden yüksek rütbede olabiliyor. Siz onlardan daha çok bilseniz, daha çok tecrübe sahip olsanız da toplum önünde konuşamıyorsunuz ya da özgüvensizliğinizden dolayı kendinizi bir adım ileri atamıyorsunuz ve sizden daha az iş bilen, sizden daha kötü olan adamlardan emir alıyorsunuz. Bu çok onur kırıcı bir şey. Bunu sizin yaşamanızı istemem. Ama şunu da unutmayın. Sadece bu videoyu izlemek ya da başka videoları izlemek sizi bir anda özgüvenli yapmaz. Her şeyin sizde bittiğini unutmayın. Siz eğer harekete geçmezseniz ölene kadar özgüvensiz ve hak ettiğiniz değeri görmeyen bir insan olursunuz. Böylece ilk videomun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Yeni videoya kadar sağlıklı, mutlu, ilerleyerek ve gelişerek kalın. Hoşça kalın.